Oyun Menajeri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an ilginç, değişik bir video çekiyorum. Bunu ben daha önce e, yirmi ikide mi yirmi birde mi yaptım emin değilim. E, yirmi bir ya da yirmi iki serisinde çok sıkılmıştım artık. E, bütün kariyerler falan yapıldığı için dedim ki ben farklı bir tarz bir şey deneyeceğim. Ne yapabilirim? E, fark ettim ki bir yandan da hani futbol, ya o maçları izlemek, müdahale etmekten daha çok zevk almaya başladım. Son dönemlerde başka şeyler olmuştu oyunda. Örneğin e, futbolcuyu almak, satmak, hani fut-, mesela şey yapıyordum. Futbol direktörüne diyordum ki transferleri sen yap, takım ben kurayım. O challenge'a falan girmiştim. Çok saçmalıyordu. Demiştim ki keşke şu yapay zekanın mantığı daha güzel olsa derken dedim ki acaba biz futbol direktörü olsaydık da biz bir menajer çalıştırıyor olsaydık altımızda nasıl olurdu diye kendimce düşündüm. Ve sonrasında bu tarz bir adım atmaya çalıştım. Futbol direktörü nasıl olur futbol menajerde? Ee, bu tarz bir video çekmek istedim. Ee, daha öncesinde Almanya'da e, yapmıştım bunu. Yani düşme Fortuna Köln mü? Emin değilim şu an takıma. Ee, Bundesliga'da bir takımdı ya. İki sene önce. O senede düştüler zaten. Kenan Karaman'ın olduğu takım işte. Hangisiydi hatırlamıyorum. O takımda yapmıştım kariyeri. Ee, ve iyi gitmişti. İlk sezon düşmemiştik ligden. İkinci sezon biraz daha böyle iyi gitti falan. Sonra iki, iki buçuk sezon başka bir takıma gittim. Orada denedim. Sonra bırakmıştım. Yeni oyun geldi. Bıraktım. Zevkli bir şey ee, arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz? Peki ben de bunu denemek istiyorum. Nasıl olur derseniz. Ben şu anda yeni bir kariyer açtım. Ee, bu taktiği de bir önceki videoda kullanmıştım. Onu bir silelim. Şimdi nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi şöyle oluyor. İlk önce takıma geldim ben. Takıma bir baktım. Tabii benim şahsi şeyim. Size kalmış nasıl yapacağız. Ben bir takım seçtim. Özellikle böyle düşük kalibrede e, ve kadrosu tam oturmamış e, bir takıma gitmek istedim. O yüzden Azerbaycan Ligi'nden başladım. Bol bol Azeri Türk'ü kardeşlerimiz var burada. Azerbaycan Türk'ü daha doğrusu, Azeri Türk'ü ne? Azerbaycan Türk kardeşlerimizle bir yola çıktık.
Burada. Şimdi biz ne yaptık? Takıma ben bir geldim. İlk önce şöyle bir mevkileri sıraladım falan. Dedim ki bu takım ne oynayabilir? Baktım baktım. üç, dört, bir, iki gibi geldi bana. Çünkü sağ açık yok. Sol açık yok. İki tane bek var. İkisi de gördüğünüz gibi kanat bek olarak oynayabiliyorlar. Sadece sağ kanat bekimiz yoktu. Tek sağ bekimiz vardı zaten. Hani o yüzden dedim ki ben de ne yapayım? Bir tane dedim sağ kanat bek alırım. Stoper sayısı beşti zaten. Dedim bir tane kaliteli stoper çekerim. Ee, orta sahanın göbeğinde oynayan çok oyuncu yok. Hep defansif orta saha var takımda. Gördüğünüz gibi mesela Dos sadece işte. Dostlar var çok. O yüzden dedim defansif orta sahalar da var. Üçlünün önüne defansif orta saha, kanat bekler. Santrafor sayısı da dört falan da herhalde. Dedim ki bir ikisini göndeririz, bir ikisini alırız. Böyle bir sistem yaparız. İşte Graham Potter'ın e, Paris Saint Germain'de işte çalıştıran Galter'ın oynattığı tarzda bir sistem. Mesela dedim beş dört şey pardon beş iki bir iki olarak ya da üç dört bir iki gibi düşünebilirsiniz sistemi. Bu sistemi dedim yapabiliriz buraya. Öyle bir düşündüm. Ona göre de dedim ben bu takımı o tarz oynatabilecek bir hoca bulmam lazım. Sonra aradık taradık ve gittik. Hocamız Türkiye'de Bal Ligi'nde olan Necip Emre Yılmaz'ı getirdik. Daha önce işte yaptıkları belli, çok menajerlik şeyi yok ama gayet de menajer olarak olabiliyor. Bizde tabii ki burada asistan menajer yazıyor. Şimdi oyunu bir anlatmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar biz bu takımda menajer olarak görünüyoruz. Tabii ben bu arada bir altyapı sorumlusu ilanı da vereyim. Aklımdan çıkmasın. Şimdi biz burada menajer gözüküyoruz arkadaşlar ama ben şu an futbol direktörüyüm. Futbol direktörü ne yapar arkadaşlar? Transferleri yapar. Ee, maaş görüşmelerini ayarlar. Takımın menajerini belirler. Ee, teknik ekibi belirler. Vesaire. Böyle uzar gider konular. Futbol direktörünün işi budur. Kadro planlamasını yaparsın. Altyapıya oyuncu alırsın. Altyapıyla da ilgilenebilirsin. Yani altyapıyla ilgilenmek dediğim oranın hocalarını, hangi futbolcuların kiralanması gerektiği falan. Bunlara da bakabilir. Tabii kiralık oyuncu sorumlusu tutarsanız o ayarlayabilir. O size kalmış bir şey. Ama futbol direktörlüğü yapıp tamamıyla maçlardan ayrılırsanız o zaman başka bir duruma geçiyorsunuz. Yani işiniz çok minimale düşüyor. O yüzden durum bu. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Biz de yapmak istiyoruz. Sorumluluklar var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yönetim zaten kendi, biz burada el, elleyemiyoruz onu. Kulüp çalışanları var arkadaşlar. Kadro seçimini asistan menajer, yani kim menajerlik yapmak istiyor takımımızda? Biz asistan menajer olarak değil de mesela antrenör olarak kattık menajerimizi diyelim ki takıma. O zaman buradan seçiyorsunuz zaten. Ben Yardımcı hocamız yani asistan menajeri verdiğim için buraları hep ona bıraktım. Şu ikinci takıma da bir menajer bulursam, e, arıyorum şu anda, daha yeni başladığım için kariyere. Bulursam ikinci takımı O on dokuzu falan başkasına bırakacağım. Şu an as hocamız sorumlu. Gördüğünüz gibi futbol direktörünü ben alıp veriyorum. Zaten almayacağım. Futbol direktörü benim. Niye alayım bir tane daha? As takıma teknik heyet alışı satışı vesairesi bana bağlı. E, personel alımlarını bana bağladım. Gördüğünüz gibi buralar hep e, kimin kursa gideceğini falan ben karar veriyorum. Bu şekilde ayarladım. Yine sözleşmeler var burada. Sözleşmeler de bana e, direkt olarak bağlı. Raporlar falan bunlar çok şu anda oturtamadık. Çünkü yeni geliyor. Öneriyi alacağım kişi mesela bir bana menajer gelip şey yapsın. Transfer komitesinde. Gözlemci raporlarını hocamız sunacak, gözlemci. Ee, oyuncu raporlarını sunanlar var. Raporları hazırlayanlar var. Bunları daha ben de üstünden geçmem gerekiyor ama benlik bir durum yok burada. Gözlemcilik görevlendirmelerini ben yapıyorum. Toplantılarla ben ilgileniyorum. Gözlemci raporlarını baş gözlemcimiz sunuyor. Rakip takım hakkında e, gözlem yapması için bir gözlemcimiz var. Kendi takımımın analiz raporu tabii ki asistan menajer, yani menajerimiz ayarlıyor. Rakip takım hakkında da aslında bunu bir gözlemciye bırakabiliriz ama şu an böyle kalmasında bir sakınca görmüyorum. Transfer sözleşmeler tamamıyla tamamıyla bana bağlı yani. Bu ayarları yaptık. İşte sözleşmeler falan da var. Onlar sözleşmeleri basınca niye başka yere gittik ben de bilmiyorum. Medya var. Sadece yeni transferlerle ben ilgileniyorum. Maçlar vesaireler her şey hocamıza bağlı. Normal hayatta olduğu gibi. Antrenmanı tamamıyla bıraktık. Sadece arkadaşlar ben antrenörler kısmını elliyorum. Çünkü ben menajer olarak göründüğüm için burada bana rol verebiliyorlar. Bunu istemediğim için e, antrenör görevlendirmelerini ben yaptım. Keşke onu da otomatik halledebilsek. E, burada genç takım antrenmanları falanlar filanlar var. Yine taktiklere geliyoruz. Taktiklerde kadro seçimi hakkında öneri sunar. Bunu mesela hocamızı yapabiliriz. Zaten öyleydi büyük ihtimalle, biz buradan geçerken bozduk. Böyle güzel şeyler de var. Bunları da yaptık.
Tabii maç içerisinde de kenar talimatları, takım konuşmaları, hazırlık maçları falan filan onları da hep e, asistan menajerlerimize bıraktık. Menajerimize bıraktık. Yani takımın hocası onlar. Transfer gerektiğinde ya da şu oyuncu takımdan gitsin bu kalsın falan dendiğinde hocamız zaten bize e, toplantılarla da, ben iki haftada bir yapıyorum. Siz haftada bir de yapabilirsiniz. E, onlar bize getirip rapor verecek ve biz de buna bakacağız. Peki e, maçlar nasıl oluyor? Maçlar zaten hazırlık maçları otomatik geçiyor. Ama hazırlık maçı olmazsa ben önceden e, şöyle yapıyordum. Buradan tatile çıkıyordum arkadaşlar. Zaten bakın antrenörlük şeyimi de düşük verdiğim için burada kurs var. Tatile çıkıyordum. Hemen maç bitmeden E S C ile geriye dönüyorduk. Öyle gidiyordum ama şimdi hızlı maç sonu yaması tarzı bir şey var. E, biliyorsunuz eklenti. Onu yükledim. E, daha kullanmadım ama kullanacağız herhalde. Hemen o yama sayesinde maçın sonucuna gidebileceğiz. Burada da e, taktiği niye ben yaptım onu da söyleyeyim arkadaşlar. E, hocamıza her ne kadar bırakmamız gerekse de bizden bir taktik oluşturmamızı maalesef oyun istiyor. Yani en azından antrenmanda ne çalışacaklarını biliyorlar. Ben burada Necip Emre Yılmaz'a geldim. Oyun sistemi dikey tiki takadan e, bu rolü gördüm. Sonra buraya geldim. Buradan yapmayalım şimdi. Yeni taktik oluşturdan buradan dikey tiki takayı seçtim. Ve o sistemi de buradan buldum dizilişlerde ve bastım. Karşımıza geldi. Bu şekilde bir kadro oldu. Buna da böyle karar verdik. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Elimde bir takım var. Şimdi bu mali durumu bu işin bende. Gördüğünüz gibi işte bana bütçe verilmiş falan, bunları yönetmeye çalışıyorum. Ee, gereksiz gördüğüm futbolcuları takımdan göndereceğim. Daha iyilerini bulmaya çalışacağım. Ee, bütçe, bu bütçeyle çünkü takımın altı yedi oyuncuya ihtiyacı var belli ki. Ee, kadro planlamasını ben yapıyorum her ne kadar hoca oynatacak olsa da. E, kendim beğendiğim oyuncu varsa alırım. İyi teklif gelirse satarım. <laughs> Hoca karışamaz yani. Ee, böyle bir futbol direktör R P yapıyoruz aslında burada. Bir role play hesabı bu. Yani o kafada gideceğiz. Ee, böyle güzel bir yenilik olabilir. Sürekli futbol menajerinde bir noktadan sonra sıkıl, sıktığını, baydığını, maç içerisiyle uğraşmak istemediğinizi falan biliyorum yani. Bazen o dönemler geliyor insana. E, ben de o, o dönem içerisinden geçiyorum zaten. E, o yüzden böyle bir duruma geçtim.
E, güzel, bunun belki bir kariyeri de yapabilirim yani. Hoş, tatlı olabilir. Şu an bir deneme sürümü yapıyorum açıkçası Azerbaycan Ligi'nde. Ee, belki sararsa bir e, kariyer tarzı bir şey de gelebilir. Yine yorumlar okunuyor arkadaşlar. Birçok talepler var, istekler var. Görüyorum, cevap veriyorum. Videolar çekmeye çalışıyorum ama e, çok zaman bulamıyorum açıkçası video çekmek için. Hatta oyun oynamak için bile son dönemlerde zaman bulamıyorum. O yüzden zaten aktif bir kariyerde yapamıyorum. E, çünkü çok ara girince biliyorsunuz ki oyunu oynamak biraz sıkıcı olabiliyor. Ben de o yüzden böyle bir R P ile hani hiç maçın içine girip o stresi yaşamadan next next basıp geçmek istiyorum. Sadece transfer dönemlerinde kafa patlatıp öyle gitmek istediğim için kendimce böyle bir e, yola girdim. Hatırladım çünkü böyle bir şey yapmıştım diye. Sonra dedim ki arkadaşlara da bahsedersek belki onlar da e, yapmak ister. Bu şekilde e, yine e, bir şeyleri eksik anlatmışımdır kesin. İlla ki. E, burada gözlemciler de transfer odağına falan siz belirleyip hocalarınızı gönderebilirsiniz. E, ben şu an bir şey yapmadım. Şu an gidiyor. İşte satışlarda keşke şuraya transferleri falan yapsaydık ya. Neyse. Beklenen transferlerde olması lazım. Aynen. Burada işte e, Türkiye'den iki oyuncu getirmeye çalışıyorum. Biz iki santrafor işte. Zaten bu arkadaşımız Azerbaycan kökenli. E, o arkadaşımızı getirmeye çalışıyorum. Bir de işte Fenerbahçe'den Melih Bostan'ı e, getirmeye çalışıyorum. Onun yerine bir santraforu satacağım falan. Oradan gelen parayla da takımı yeniden e, oturtmaya çalışacağım, kurmaya çalışacağım. Böyle güzel bir kariyerimiz var. E, yani ben en azından kendimce yapacağım. Umarım yapabilirim. Size de izlettirebilirim bir şeyler. E, belki isteyen falan olursa. Eksik anlattığım bir şeyler dediğim gibi vardır. E, varsa siz de aşağıda yorumlara belirtebilirsiniz. Ben de e, yorumda anlatmaya çalışırım. E, burada şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz futbol direktörü olduğunuz için e, ben bunu yapabilirim. Eğer tabii şeyiniz varsa, oyun içi editörünüz varsa e, yapabilirsiniz bence. Burada bu arkadaşımızı antrenörlüğe, şey, e, menajerliğe kaydırırken burada bir asistan menajerliği aslında boş. Özellikle bu tarz sınırlı sayıda antrenör çalıştırabilen takımlarda bir tane sanki e, menajerimiz olsa, yani bir asistan menajer daha iyi olabilir. E, kendinizi orada editörle yollattırabilirsiniz. Böyle e, bu hile değil aslında, re-, e, gerçekçi olabilmesi adına böyle bir şey yapabilirsiniz. Ben daha yapmadım.
Bilmiyorum yapar mıyım onu da emin değilim ama lazım. Çünkü o maşallah hocalar zaten bir de kalibresi de düşük oluyor. Sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de menajer getirtmek biraz zor olacak büyük ihtimalle. Ben onu düşündüm. Şu ana kadar hiç yaşamadım o problemi ama e, örnek vereyim. Şimdi Juventus'un futbol direktörü olduk diyelim. Yani Juventus'a kadar ilerledik. Juventus'un başındayız ama işte menajerlerin hiçbiri tabii ki size gelmeyecek. Yani asistan menajer olarak geliyor ya oyunda mantıken. Şöyle yapabilirsiniz. Onda da, onda da şöyle bir çözüm buldum. Ee, işte sizin bir itibarınız var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi iki yıldız itibar takımsınız diyelim ki. Burada kulüp çalışanlarınıza gelirsiniz. Mesela Necip Emre Yılmaz bir buçuk yıldız. Mesela şimdi normalde ben Necip Emre Yılmaz'ı buldum, istedim, alamadım. Bana gelmek istemiyor çünkü adam menajerdi. Ama burada gördüğünüz gibi mesela bir buçuk yıldız. Normalde iki yıldızlı bir takım bu adama gelse bir buçuk yıldızlı adama menajerlik teklif etse kesin kabul eder ama oyunda asistan menajer vesaire gözüktüğü için etmiyor. Zaten kendisi bir menajer. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Raiç bedel bir ortalama bedel biriktirirsiniz kafanızda, belirlersiniz kendi maaşınız üzerinden. Ondan sonra dersiniz ki bu adam şu kadar alabilir. Ee, editörle artık kendinizi takımınıza atabilirsiniz. Ben o kadar yüksek takım çalıştırmadığım için şu anda bir şey söylemek mümkün değil. Bir de menajerleriniz tabii çabuk takımdan ayrılma durumu oluyor. Onlara da artık bir çare çözüm üretirsiniz. Özellikle şeye koymamaya çalışın yani bu işte e, menajerlik teklifi gelirse serbest kalma bedavaya falan onu kaldırın en azından, ya da işte bir şey yapın. <laughs> Editörle mi engelliyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Ee, anca böyle olabilir. Editörsüz bunu oynamak çok zor. Ama güzel bir R P, kaliteli, e, konuşmalar falan her şey zaten hocaya bağlı. Siz sadece futbolcu alacaksınız, vereceksiniz. Yani e, sezon başı belki taktik yapıp bırakıp gidenler de oluyor. Hızlı maç sonu yamasıyla öyle kullananlar var yani, varmış. E, ben ilk defa bu, bu seride yükledim o eklentiyi, bilmiyorum. Ben de kullanırken öğreneceğim. E, kısaca böyle arkadaşlar, güzeldi benim için yani o iki sene önce yaşadığım <laughs> deneyim. Güzeldi, bilmiyorum, tadını inşallah bu seride de alacağım. Alabilirsem e, bir kariyer falan da düşünebiliriz. Çok e, zevkli oluyor. Hatta ben öyle bir R P yapmıştık. Bir grup vardı, e, Facebook grubu. Orada mesela ben transferleri yaptım, işte transfer videoları yapıyordum. Açıklama yapıyordum. Şu kadar aldık, bu kadara sattık. Kulüp bu transfer döneminde bu kadar kar etti falan diye böyle e, Facebook grupları falan da var futbol menajerle alakalı. E, eğer siz de bakarsanız bulursunuz. Ben şu an isimlerini e, tam olarak hepsini hatırlamıyorum. Böyle üç dört tane grup vardı. Oralarda işte ke- şey yapardım. Photoshop'la kafalarını kesiyorsunuz futbolcuların, formalara koyuyorsunuz. İşte Alman takımı çalıştırdığım için Willkommen yazıyordum. Hoş geldin falan takıma usulü. Hazır klipler oluyordu. Onlara mesela en son futbolcuları koyuyordum falan. Bilgi veriyordum. Önceki gol videolarından bir kolaj hazırlıyordum. İşte açıklıyorduk falan sözle. Öyle bir şeyler yapıyordum. E, tatlı da oluyordu. Orada işte insanlarla iletişime girdiğiniz için daha bir e, güzel oluyordu. Ama sonra bıraktık. <laughs> Şimdi de yeniden yapıyorum. Bu sefer sizlerle paylaşıyoruz. Paylaşıyorum yani. E, bilmiyorum artık nasıl olacak. Güzel olursa ben de sevinirim. Böyle güzelce bir e, anlattığımı düşünüyorum. Umarım e, size de geçmiştir o. Bilmiyorum artık yapar mısınız <laughs> yapmaz mısınız? Değişik bir fikir sadece. Bu şekilde dediğim gibi sorularınız varsa yorumlarda e, belirtebilirsiniz. Yine kanala destek olmak için beğenir, abone olursanız da hem diğer arkadaşlara da destek olmuş olursunuz. Böylece videoları onların da karşılarına çıkabilir, izleyebilirler. E, tabii bana da destek olmuş olursunuz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.